Merhaba yavrularım, nasılsınız? Cumartesiye yine geldik. E ne zamanı? Ninni. Uyu bebeğim, uyu sen, kollarımda olduğun an. Anneciğin en mutlu oluyor işte o an. Anneciğin seni seviyor, anneciğin sana sarılıp öpüp koklamak ister. Uyu bebeğim uyu, sen uyudukça dinlen, dinlendiğinde mutlusun, mutlu ol bebeğim sen. Sen benim biricik canım, sen benim biricik kuzum, sen benim her şeyimsin. Sen anacığın için canım yavrum bir tanem, rüzgar esince sallanır bak beşiğin, dinlen kapa gözlerini, uyu küçük meleğim, uyu küçük meleğim. Ninnilerimi duyuyorsun, onunla mutlu olup uyuyorsun. Ben senin için canım her şeyimi veririm. Uyu güzelim uyu, uyu canımın içi. Sen benim her şeyimsin. Sen benim göz bebeğimsin. Nennilerle uyutup büyüttüm meleğim. Nenni e, e, E. Hu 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 hu. Nenni de nenni nennisi var. Benim yavrumun nesi var? Nenni de nenni nesi var? Benim kuzumun uykusu var. Kapa güzel gözlerini yavrucağım. Dal güzel rüyalara bir tanem. Ben seni çok seviyorum nar tanem. Her uyandığında yanı başında, her korktuğunda kucağımda, gözlerin gözlerimde sevgiyle sarılırım mis gibi kokuna. E, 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 e. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. E, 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 e. Güzel güzel büyüyüp yanımda gezeceksin yavrum. Benim her şeyim olacaksın. Güzel sevgim senin için. Uyu bebek sen uyu. Uyu güçlen kuvvetlen. Uyu ki büyüyesin bir tanem. Uyu ki dinlenesin nar tanem. E, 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 e. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Evet canlarım, bugünkü nennim de bitti. Büyüklere nenni söyleyemem. Ne yaparım bilemiyorum. Ama sizlere de bir şey bulacağım. Sizleri de konuşarak belki, belki dertleşerek sizlerle beraber olacağım. Belki okullarınızdan bahsedeceksiniz bana. Belki de ne yapmak istediğinizi söyleyeceksiniz. Eğer siz beni isterseniz YouTube kanalından, A G R T'den, web sitesinden arayın. Her zaman yanınızdayım. Ben sizin nennici annenizim. Komşu nennici annenizim. Tabii ki anneniz olamam. Ama bunun bir de komşu annesi vardır. İşte onlardan bir tanesi de benim. Her zaman büyüklere saygılı, sevgili olun. Öpüyorum sizi yavrularım. Her şey gönlünüzce olsun. İyi geceler kuzularım. İyi geceler.